Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz umarım iyidir. Bugün sizlerle internette çoğu kişinin yaptığı bir şey yapacağız. Audio Visualizer, e, yanlış okumuş olabilirim, kusura bakmayın. Bunun Türkçesi aslında müzikle uyumlu olarak seslerin yükselip ve alçalması. Bunu e, YouTube'da çoğu müzikte görebilirsiniz. Özellikle telifsiz klibi olmayan müziklerde çok oluyor bu. Boş bir ekran koymaktansa bunu koyuyorlar. Bunu internet sitesinden çok kolay bir şekilde yapmayı göstereceğim. Şimdi hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben vizzy nokta i o'yu kullanacağım. Bu sitede e, çok güzel işler yapabilirsiniz. Zaten e, çoğu kişi de bu siteden yapıyor veya After Effects'ten yapıyor. Ama After Effects biraz zor olduğu için bu site daha mantıklı. Gerçekten çok kolay bir yapım var ve aşağıda linki var e, açıklama kısmında sitenin, oradan da girebilirsiniz. E, şimdi ben buradan Create Video Now'a basıyorum. Sonra böyle bir ekran geliyor. Şimdi şablonları göreceğiz. Aynen, şu anda geldi. Buradan istediğiniz bir şablonu seçebilirsiniz. Yalnız şablonu çok önemli değil. Sonradan her şeyi değiştirebiliyorsunuz zaten. Ben şimdi mesela zombies bunu, bilmem ne bunu seçeceğim ama siz istediğiniz seçebilirsiniz. Arka planı falan da değiştirebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi çok önemli değil ama siz istediğinizi seçin yine de. Ben şimdi buna basıyorum. Sonra böyle bir ekran karşılıyor bizi. Burada e, bu standart öyle rastgele bir şarkı. Buraya istediğiniz şarkıyı atıyorsunuz. Bu arada telifsiz şarkı bulmak istiyorsanız da e, te, onunla alakalı bir videom var. Kanaldan bulabilirsiniz. Şimdi Choose Audio'ya basıp e, şarkıyı ayarlayacağız. Ben şimdi alım marka e, N C S mi nasıl okunuyor bilmiyorum. Ama ben N C S diyorum. Yani No Copyright Sound, e, çok ünlü bir kanal zaten. E, oradan aldığım bir şarkı. Bakalım şu anda yüklendi mi? E, öyle rastgele bir parça değilim. Aynen, şu anda yüklenmiş. Bu arada arkadaşlar e, şunu da belirteyim. Burası şu anda dört yüz seksende kalsın. E, yedi yüz yirmi veya bin seksen seçmeyin. İşlemler tamamen bitince bin sekseni seçin veya yedi yüz yirmi. Bu render almadır. E, şu anda dört yüz seksende yapalım ki e, daha rahat yapalım, yapabilelim. Bazı arkadaşların bilgisayarları kötü falan olabilir. O yüzden onların bilgisayarları bin seksende zorlanabilir. E, çıkartırken bunu bin seksen seçeceğiz ama çıkartma bölümünde göstereceğim. Şimdilik dört yüz seksende kalsın, bilgisayar zorlanmaz. Evet, bunu da dediğime göre e, şimdi geçebiliriz. İlk başta arkadaşlar ben arka planı e, seçeceğim. Buradan background layer diye bir şey var. Buradan image var. Buna bir kere tıklıyoruz. Burada bakın şu anda şu arka plan var. Buradan upload deyip istediğiniz arka planı seçebiliyorsunuz. Hatta ben de bir tane örnek göstermek için yükleyeyim. Upload'a basayım, sonra tüm dosyaları basıyorum buradan. Ee, sonra şuradan mesela ben böyle bir resim seçmiştim. Ee, şu anda yüklendi. Bakın e, böyle up, e, şu an arka planı değiştirmiş olduk. E, vignette verebilirsiniz. Vignette yani köşelerde siyahlık hissi gibi bir şey oluyor. E, biraz vereyim ben şöyle. Sonra arkadaşlar audio brightness var. E, brightness parlaklık demek, audio'da ses demek. Yani ses parlaklığı. E, ses veya müzik çaldığında e, ekranın parlaması demek. Bakın şu anda bir şey parlamıyor. E, ama şu anda bunu e, böyle mesela yirmi iki yaptığımız zaman ses çaldığında parlıyor. Ben bunu mesela şöyle e, dokuz yapayım. dokuz fena olmaz.
Aynen böyle iyi. Şu anda arka planı e, değiştirme kısmı bitti. Şimdi arka planı video olarak değiştirmeyi göstereceğim. İlk başta yapacağımız şey e, background layer'dan burada add item kısmına basıyoruz. Sonra e, buradan hiçbir şeye basmadan all kategorisinden video kısmına basıyoruz. Buradan e, videoyu yüklüyoruz. Daha deminki şekilde upload'a basıp videoyu yüklüyoruz. Ve buradan da ayarlarını ayarlayabilirsiniz. İlk başta gelmeyecektir. Burada image olacaktır üstte. Bunu ya üste almayı deneyin. E, o olmuyor olabilir. Ya da sağ tık e, delete yaparsanız e, videonuz kalacaktır ve video gözükecektir. Video koyma kısmı da bu şekildeydi. Şimdi partiküllere gelelim. E, partikül mü? E, öyle okunuyor galiba Türkçesi. E, tam bilmiyorum. Partiküller ise e, şu parçacıklar arkadaşlar. Bakın şu anda yuvarlak yuvarlak görüyorsunuz. Şurada da seçili zaten. Bunu mesela küçük bir yuvarlak yapabiliriz. E, bakın şu anda yaptığımızda, yani başlattığımızda e, şöyle küçük bir yuvarlak olacaktır. E, mesela ay yapabiliriz. Ay çok güzel olmayacaktır. E, sonra mesela ben şimdi büyük yuvarlak yapayım. Bu alpha multiplier'ı çok, yani opaklık gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, bu amount tane sayısı. Yani şu anda burada sekiz yüz tane nokta nokta şeyler var. E, bunu mesela azaltabiliriz. E, yüz seksen yaptım. Opacity de opaklık demek arkadaşlar ama e, tamamen hiçbir zaman şey olmuyor. Kaybolmuyor. Yani sıfır yapsanız bile opaklığı duruyor. Şimdi ben bunu e, böyle e, sıfır nokta altmış beş yapayım. Bunu da mesela biraz daha arttırayım. Bakın şu anda bu asıl opaklık. Yani tam anlamadım ama alpha multiplier e, yazdığımda da çeviriye hiçbir şey çıkmadı maalesef. Ama ben bunu biraz arttırmayı istiyorum. Artırmak istiyorum. Burada boyutu var. Yani size işte. E, size boyut demek bu arada bilmeyenler için. E, ben bunu sıfır nokta sıfır dokuz yapayım. Burada da diğer boyut var. Burada iki adımlı boyut var. Bu arada burada da upload'dan ne koymak istiyorsanız, arkaya küçük bir parçacık koymak istiyorsanız upload'a basarak yükleyebilirsiniz. İstediğiniz arkada partikül falan varsa. Evet, şimdi diğer bir kısma geçelim. Spektrum kısmı. Spektrum ne oluyor arkadaşlar? Müzik çaldığında şu sıçrayan kısımlar, sıçrayan kısımlara spektrum deniyor. Spektruma geldiğimiz zaman burada istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Yani spektrumu. Burada bir sürü farklı model var. E, mesela şu var. E, bu nasılmış? E, böyle e, şey oluyor. E, parlıyor, parlayarak geliyor. Bu arada ses geç geliyor olabilir. E, müzik sesi e, üzgünüm, bunun için yapacağım bir şey yok maalesef Bluetooth'tan dolayı. Bunu da logolu bir şekilde e, oluşturabilirsiniz. Ben de şu an bu arada e, Trap Notion gitti. Yani şu ortasında yazan. E, bu arada bunda da logo değiştirmeyi göstereyim. E, sadece bir iki model var galiba. Şunda da oluyor sanki. E, buradan Spectrum Layers'a basıp, pardon Spectrum Layers değil, e, General'a basıp General'dan e, upload ed-, e, logonuzu upload edebilirsiniz. Logo da iki yüze üç yüz oluyor diye biliyorum boyutu maksimum. E, ya da şuna basıp veya şuna basıp e, buradan bakın şu anda geldi.
E, şuna basıp buradan logo upload edebilirsiniz. Daha demin gösterdiğim şekilde. Buradan da size yani boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bakın e, şu an sıfır nokta dokuzda öyle yapayım ben. E, sonra buradan e, spectrum height var. Yani arkadaşlar e, şu ekranda gördüğünüz şeyin, yani ses yükselip alçalınca çıkan şeyin kalınlığı. Bakın e, şu anda ben mesela e, bir nokta dört yaptım. Sonra burada e, çok başka bir şey ellemenize gerek yok arkadaşlar. E, Spectrum Layers var. Bunu elleyebilirsiniz. E, bu e, şu spektrumda olan şeylerin e, yani dalgaların renkleri diyebiliriz. Buradan mesela e, şu üç çizgiye tıklayıp yeşilin üstünde e, disable yapıp bunu mesela yeşili kapattım, üstünde mavi geldi. Veya yeşilin bir ke- e, şunu enable yapalım. Disable, enable, aktif veya inaktif demek. Sonra mesela şuradan e, layer bire tıklayalım, yani yeşile. Buradan color'ı e, mesela şöyle biraz sarı gibi yaparsak veya bakın burada çıkıyor zaten. Ben şimdi şöyle mavi yapacağım mesela. Ve buradan da e, spektrumların rengini değiştirebilirsiniz. Zaten dediğim gibi buradan da spektrumları değiştirebilirsiniz. Mesela ben şöyle bir şey yapmak iste-, istersem e, şöyle bir şey de yapabilirim. E, Spectrum Layers'tan da bunun rengini değiştirebilirim. Bu arada bunun pozisyonunu da e, buradan Position and Size'dan ayarlayabilirsiniz. Mesela bunda pozisyonunu ayarlamak gerekebilir. Yani isteyebilirsiniz. Şöyle bir şey ayarlayabilirsiniz. E, buradan da mesela şöyle çevirebilirsiniz veya şöyle büyütebilirsiniz. E, bunu da şöyle arttırabilirsiniz. E, bu da ses dalgalarının yüksekliğini ayarlar. Buradan da e, rotasyonu değiştirebilirsiniz. Şöyle mesela e, sağa veya sola doğru götürebilirsiniz. E, bu, bu neymiş? Bu da büyütüyor arkadaşlar. E, sonra General'dan biraz aşağı inip e, şunun mesela şeyine, gölgesini ayarlayabilirsiniz. Gölge verebilirsiniz. E, şimdi ben tekrardan e, şu Trap Notion'ı e, düzelteyim. E, daha demin Shadow Alpha'yı açmışım. Buradan mesela şunu biraz e, kapatırsak gider o. Evet arkadaşlar, ses kısmı genel olarak, yani e, klip kısmı genel olarak bu kadardı. Şimdi klibe biraz efekt eklemeyi göstereyim. Buradan üçüncüsüne geliyoruz. Yani efekt kısmına geliyoruz. geliyoruz. E, şu ana kadar kompozisyonda yapıyorduk. Şu an efekt kısmına gel geliyoruz. Ve e, sonra burada Global Alpha efekti varmış. Buradan artıya, artıya basıp efekti ekleyebiliriz. Buradan iki D Visualizer'ı seçeceğiz. Söylemiyor, söyleyemiyor olabilirim. E, kusura bakmayın. Kamera shake efekti var mesela. Bu sallanma efektidir. Onu verelim mesela. E, üstüne tıklayıp Add Effect'e basıyoruz. E, sonra şu an efekt eklendi. Bakın şu anda kamera shake. E, burada geldi. Bakalım nasıl olmuş. E, böyle sallıyor. E, fena değil. Bunu arkadaşlar kamera shake'in üstüne gelip e, buradan ayarlayabiliriz. E, mesela motion blur var. Yani arka plan e, blur'u. E, bunu ekleyebiliriz. E, veya R G B split var. E, bu neymiş? E, biraz da R G B yapıyor. Basics'ten de e, buradan ne zaman girip ne zaman çıkacağını ayarlayabiliriz. Mesela e, otuz sekiz nokta yedinci saniyede girip e, şurada kapansın diyebiliriz. Mesela bakalım.
Gördüğünüz gibi otuz sekiz nokta yedide girdi ve şuraya kadar sürecek. Buradan isterseniz de kıpırdatabilirsiniz veya sağ tıktan da delete yapabilirsiniz veya buradan da sağ tıktan delete, pardon buradan da çöp kutusuna basabilirsiniz. Buradan da rename yani adını verebilirsiniz. Mesela ben buradan kamera shake değil de titreşim yapayım. Şu anda titreşim diye olarak değiştirdim adını. Sonra sağ tık yaptım, kusura bakmayın. Artıya basıp mesela yine iki D Visualizers'tan buradan efekt ekleyebilirsiniz veya Spectrum'a da basabilirsiniz ama <laughs> bunlar çok fark ettirmiyor. iki D Visualizers'tan mesela glitch efektini verelim. Add efekte basalım. Sonra bakın şu anda glitch efekti olmuş oldu. Bunu videoda yaparsanız daha iyi olabilir. Buradan da detaylarını yapabilirsiniz. Mesela perspektif varmış, o nasıl oluyor? O da çok güzel olmadı. Ben glitch efektini mesela sevmedim ve iptal edeceğim. Delete. Bastığım zaman direkt iptal olur. Şimdi arkadaşlar daha bir şey yapmak istemiyoruz. Her şeyi yaptık. Dışarı çıkartmak istiyoruz. Yani render almak istiyoruz. Nasıl dışarı çıkartacağız? İlk başta şunu unutmuyoruz. Buradan bin seksen p'yi seçiyoruz. Sonra File'a geliyoruz. Export'a basıyoruz. Buradan giriş yapmanız gerekiyor. Ben Google'la giriş yapacağım. Hesabımı seçiyorum ve giriş yapıyor. Şu anda giriş yapıldı. Sonra File'a geliyoruz. Tekrardan Export tuşuna basıyoruz. Sonra burada birkaç şey soruyor. Burada çözünürlüğü soruyor. Çözünürlüğü bin seksen p yapın. Güzel bir video istiyorsanız. Buradan F P S soruyor. Bu akıcı video olmasını istiyorsanız altmış. Olmasını istemiyorsanız otuz yapın. Ben altmış yapacağım. End time, start yani başlangıç bitiş zamanı, bunları ellemeyin. Yani videonun, şarkınız ne kadarsa o kadardır bu. Bunları ellemenize gerek yok. Sonra start export'a bastığınız zaman başlayacaktır. Bu bilgisayardan bilgisayara değişir. Kaç dakikada e, export yani render alacağı, yani dışarı çıkartacağı. Çok uzun video yaparsanız da uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Benden bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik görüşmek üzere.